Merhabalar. Yapılmakta olan Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.
Ne kadar güzel değil mi? Diyarbakır'da dalgıçlık olimpiyatları.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
İşin garip tarafı yapılan bu etkinlikte herhangi bir su bulunmuyor.
Mükemmel bir atlayış. Atladı. Evet, çok güzel bir atlayış.
Bu video öyle rastgele ünlü olmadı. İnternette yüz binlerce kopyası yapıldı. Dili Türkçe olmasına rağmen küresel bir meme haline geldi. İnsanlar başta ciddiye almasalar da akıllarına yıllardır takılan bir soru vardı. Bu yarışmayı hakikaten yaptılar mı? Daha da önemlisi o uçurumdan atlayan Yaşar'a ne oldu? Hayatta mı? Araştırma ilk olarak Ekşi Sözlük gibi forumlarla başladı. Forumdaki insanlar videonun 1999 yılında Diyarbakır'ın yöresel bir TV kanalı olan Çakılköy TV'de yayınlanan bir komedi programı olduğunu ve oraya özel çekildiğini söylüyorlardı. Ben de bu doğrultuda tüm internette Çakılköy TV'yi araştırmaya başladım. Çok fazla sonuç çıkmadı. Bulduğum tüm sonuçların içerisinde de Yaşar'la ilgili herhangi bir bölüme denk gelemedim. Ve sonrasında araştırmayı daha da genişletmeye karar verdim. Ve videoda bize sunulan birkaç tane ipucunu araştırmaya başladım. Birincisi sunucunun ismiydi. Murat Elhamri. Bu ismi araştırırsanız pek fazla sonuca varamıyorsunuz. Ve ilk olarak burada koptum. Çünkü eğer gerçekten böyle bir yarışma düzenleniyorsa bu sunucunun isminin veya kendisinin biliniyor olması lazımdı. Çünkü sadece Türkiye değil, dünya çapında bu kadar ünlenmiş bir videonun sunucusunun öyle kendini gizlemesi mantıklı olmazdı. Ayrıca adam sunuculuk yapıyorsa bunu kendi paylaşırdı, bakın ben buradayım diye. Yani adamın gizli birisi olması mantıklı değil. Ayrıca internette kendisiyle ilgili, yani bu isimle ilgili tek bir sosyal medya hesabı yoktu. Açılan hesapların tamamı fake profillerdi. Videoda bakabileceğiniz başka bir noktaysa yer şekilleri ve videonun çekildiği konum. Bu referans görsellerde dikkatinizi çekmesi gereken 3 şey var. Birincisi kaya tipleri, ikincisi kayaların şekilleri, üçüncüsü ise bitki örtüsü. Bu tarz kayaları gördüğünüzde dünya üzerinde aklınıza gelebilecek 3-4 tane yer var. Murat Elhamri video içerisinde şu hamleyi yaparak Diyarbakır'da olduğunu söylüyordu. Öncelikle benim birkaç tane tahminim var. Referans görseller Google'ın veri tabanında Utah'ın derin vadileri olarak görünüyordu. Ama yanlış hatırlamıyorsam Gürcistan taraflarında Tiflis'te de aynı görüntülere ulaşabiliyorduk. Bunun yanında Diyarbakır'ın görsellerine baktığınızda aslında böyle bir görüntüyü göremeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Yani başta saydığım iki yer daha mantıklı geliyor. Ama Diyarbakır'ın bazı bölgelerinde birebir aynı yere ulaşabiliyorsunuz. Kısaca belki görüntüler Diyarbakır'dan değildir diye araştırma yapıyordum ancak elimde patladı. Yani konumdan ve yer şekillerinden bir açık yakalamak mümkün görünmüyor. Bu çıkmazın içerisinde yapmam gereken şey herhangi bir platformda en eski Yaşar gönderisine ulaşmaktı. Sonrasında olay çözülecekti. Yaptığım araştırmaların sonucunda Alkışlarla Yaşıyorum isimli bir foruma denk geldim. Yaşar'ın videosu burada 9 Kasım 2007 tarihinde paylaşılmıştı. Yani günümüzden tam 16 yıl önce. Siteyi incelediğimde Ugurob isimli bir kullanıcının paylaşımın yapılmasından birkaç ay sonra yazdığı şu yoruma denk geldim. Kısaca yorumda traktor.com isimli bir oluşumdan bahsediyordu. Traktor.com yarışmacımız Yaşar şeklinde bir aratma yaparsanız hiçbir sonuca Ulaşamıyorsunuz. Ancak siteye girerseniz Traktör'ün bir grup film yapımcısı olduğu gözlerinize çarpıyor. About Traktör kısmında çalıştıkları markalardan bazılarını ekrana koymuşlar. Bunlardan en bilinenleri Lego, Ubisoft, PepsiCo, Nike, FedEx, Booking.com, Heineken, Levi's, Fox Sports, Adidas ve Virgin Atlantic. Ayrıca Traktör denen bu kuruluş Madonna gibi büyük sanatçılara da müzik klipleri hazırlamış. Biraz daha altta kurumun deli gibi ödül aldığından bahsediliyor. Bu noktada işleri biraz çözmeye başladım. Gelin size tüm hikayeyi anlatayım. 2000'li yılların başında Fox tüm dünya televizyonuna ambargo koymaya başlamıştı. Her konsepte bir kanal açıyor ve piyasayı tekelleştirmeye çalışıyordu. Rusya, Çin, Hindistan, Türkiye gibi ülkelerde de Fox Sports adını verdiği yeni bir kanal üzerinde çalışmalara başlamışlardı. Ancak bu kanalın çok iyi bir reklama ihtiyacı vardı. O dönemde Venedik merkezli 7 tane ünlü yönetmen tarafından kurulan az önceki yapımcı firmamız traktor.com ile karşılaştılar. Traktör Fox ile çalışmaya başlamadan önce bir adet Grammy ödülü kazanmıştı. Ancak Fox'tan gelen bu teklif ilk büyük çaplı projeleri olacaktı. Ayrıca aşırı iyi bir fırsattı. Şirketi bütün dünyaya tanıtabilirlerdi. Bu doğrultuda Fox Sports ile isim hakları için masaya oturulmuş ve parodi reklam filmleri çekilmeye başlanmıştı. 2001 yılında Fox ile anlaşmış olan stüdyomuz ilk reklamlarını çekecek ve tüm reklamları Cannes Alternative Grand Prix yarışmasına sunacaktı. Traktör Cliff Freeman and Partners adındaki bir film stüdyosuyla anlaşarak ortak bir projeyle 4 adet reklam filmi hazırlamıştı ve Fox Sports tarafı için onay alındı. Yönetmenimiz ise tam da gördüğünüz şu abimizdi, Cliff Freeman. Ve çektikleri reklam filmlerini muhtemelen hiçbiriniz görmediniz. Hindistan'da sopa dövüşleri, Rusya'da tokat yarışması, Çin'de kırılan ağacı tutma yarışması ve Türkiye'de de çamura dalış sporu. Hatta eğer daha önce bu videonun orijinalini izlediyseniz son kısmın kesildiğini ve kesilen bölümde de bariz bir şekilde Fox'un reklamının olduğunu görecektiniz. Fox bu reklam filmlerini kendi spor kanallarında yörenize ait her şeyin olacağını göstermek için hazırlamıştı. Bir Türk-Amerikan kanalı olan Fox Sports'a girdiğinde kendini evinde gibi hissedecekti. Ancak bir bakıma ters tepti. Bu reklam filmleri küresel yarışmalarda toplamda 22 tane ödüle layık görüldü. Ayrıca dergilere konu oldu. Hatta reklam filmleri ilk çekildiğinde ülkemizde de çok kısa bir süre televizyonlarda gösterildi. Ancak Fox Sports reklam yapılan ülkelerden o kadar çok negatif dönüş aldı ki mükemmel olduğu iddia edilen ve ödül kazanılan bu reklamlar yüzünden boykot edildi. Ve televizyon reklamları çok kısa bir süre sonra vizyondan çekildi. Ayrıca yapılan reklam filmi için en çok kavga Türkiye'de yaşandı. Türk izleyiciler bunun bir ırkçılık olduğunu söylediler ve ülkemizin kötülendiğini iddia ettiler. Fox Sports 4 ülkede maddi açıdan korkunç bir zarar gördü. Bu yüzden Fox Sports adı altında sadece Amerika'da yayın yapmak zorunda kaldı. Reklam yaptıkları 4 ülkenin hiçbirinde aynı isimle devam edemedi. Yani tüm bu olay Traktör adındaki yönetmen grubunun planladığı ve çektirdiği basit bir reklam kampanyasıydı. Yaşar hiçbir zaman o uçurumdan atlamadı. Hatta o videodaki adamın ismi Yaşar bile değildi. Sırf ironi olsun diye, uçurumdan atlıyor diye ismini Yaşar koymuşlardı. Kısaca Burnu dahi kanamadı. Görüntülerle oynamışlar ve montajla düşüyormuş gibi göstermişlerdi. Filmlerin yönetmeni Cliff Freeman 5 Eylül 2021 tarihinde hayatını kaybetti. Geriye bıraktığı bizim açımızdan tek şey ise 2000 senesinden günümüze kadar Anadolu'nun dört bir tarafına yayılmış basit bir video içeriğini yaratmaktı.
Ulusal Dalgıçlık Olimpiyatları için güzel şehrimiz Diyarbakır'a hoş geldiniz.